Selam arkadaşlar. IShowSpeed diye bir yayıncı var. Bilenleriniz vardır. Yaptığı FIFA FUT yayınlarıyla ve eğlenceli kişiliğiyle dünyaya adını duyurmayı başaran bir çocuk. Ronaldo sevgisiyle milyonlarca kişiye ulaştı ve en sonunda Ronaldo ile tanışmayı da başardı. Hatta Arabistan'a gidip Ronaldo'yu güldürdüğü videolar da internette çokça yayıldı. Ben de severim aslında kendisini, eğlenceli bir adamdır. Dün Speed'in Galatasaray hakkında bir videosu internette çokça paylaşılmaya başlandı. Galatasaray'ın Manchester United'ı 3-2 yenmesini bir türlü anlamadığını ve Galatasaray'ı tanımadığını söylediği bir video bu. Hatta Galatasaray'ın adını bir türlü telaffuz edememesi ayrıca dikkat çekiyor. O videoyu izleyelim, üstüne konuşalım.
I'm dying, right? I'm in a hospital trying to watch a lovely Man United game. Tell me why we're losing. We lost to a team called Galatasaray. I don't even know how they pronounce that alien name. Galatasaray, right? We lost to Galatasaray.
Galatasaray'ı tanımamasının 2005 doğumlu olmasından kaynaklı olduğunu düşünebiliriz. Ancak FIFA yayınları yapan, futbola aşık bir insanın Galatasaray'ı doğru düzgün tanımaması, hatta ismini bile telaffuz edememesi biraz saçma. Ama bu da işin tabi yayıncılık kısmı olabilir. Çünkü Speed'in FUT kart açılımlarında herkesin bileceği ülke bayraklarını bilememesi veya oyuncuların isimlerini yanlış söylemesi gibi durumları da oldu.
Oh! Turkey! We got cock! Yes! Netherlands! Burger, bro.
Hatta bu tarz komik olaylar sayesinde birçok kişiye ulaştı diyebiliriz. Yoksa evet, Türk takımlarımız son yıllarda Avrupa'da pek iyi değillerdi ama Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı alması, Süper Kupayı alması gibi çok önemli Avrupa başarıları var. Bunları bilmesi lazım aslında. Bilmiyor da olabilir tabii ama telaffuz edemeyecek kadar da değil. İşin aslına baktığımızda Galatasaray çok büyük bir iş başardı. Her ne kadar sağda solda Manchester United iyi değil, çok kötü oynuyorlar gibi şeyler duysak da Galatasaray'ın hakkını da yememek lazım. Ne olursa olsun Premier Lig'in en köklü takımlarından birini deplasmanda iki kere geriye düştüğün halde yenebiliyorsan karşı tarafın dezavantajlarını konuşmak yerine biraz da kendimizi ödüllendirelim. Kaldı ki Manchester taraftarları bile kötü gidişata rağmen Galatasaray mağlubiyetiyle şoka uğradılar. Galatasaray'ın gruplardan çıkma ihtimalini konuşurken insanlar Manchester deplasmanı için bir puanın çok iyi olacağını düşünüyordu. Ben de öyle düşünüyordum. Oradan çok iyi bir oyunla geriye iki kere düştüğü maçı çevirip 3 puanla çıkmak, işte görüyorsunuz ki Manchester taraftarlarını delirtti. Ayrıca Speed'in yayınlarını kaç kişi izliyor ortalama olarak bilmiyorum ama tahminen on binlerce kişi izliyordur.
Bunların %90'ından fazlası da yabancı izleyicilerdir. Bu kadar insan bu yayını izlerken Galatasaray'ın adının geçmesi ve Galatasaray'ın galibiyetinin konuşulması insanlarda merak uyandıracaktır. Bu da çok çok iyi bir reklam demek. Avrupa ligleri bu gibi itibarlar açısından gerçekten çok önemli. Takımlarımızın birinci plana ligi değil de Avrupa'yı koyması orta uzun vadede tüm lige iyi anlamda tesir edecek bir planlama olacaktır. Neyse ki son 2 yılda ülke puanını da çok iyi toparladık ve 9. sıraya yerleştik. Bu sezon bu sıralamayı koruyabilirsek ve hatta 8. sıraya yaklaşabilirsek önümüzdeki senelerde Avrupa şansımız daha iyi olacak. Umarız Manchester'ı evde de yenip Speed'i deliye döndürürüz diyelim. Bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konu hakkında konuşmaya devam edelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ne iyi edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.